Arka Sokaklar 730. Bölüm 2. Fragmanı, Mesut'u sezonun en tehlikeli tehditlerinden biri olan Cevher'in bombalı tuzağıyla karşı karşıya getirerek gerilimi zirveye taşıyor. Fragman, hızlı kesimler, alarm veren ses efektleri ve aciliyet içeren diyaloglarla Mesut'un farkında olmadan ölümcül bir tuzağa doğru ilerlediğini vurguluyor. Uzun yıllardır dizinin en sevilen karakterlerinden biri olan Mesut'un tehlikeye düşmesi, izleyicide anında bir endişe yaratıyor. Cevher'in hesapçı ve öngörülemez bir düşman olarak konumlanması ise çatışmanın sadece fiziksel değil, psikolojik bir boyutta taşıdığını gösteriyor. Fragman, sadakat, intikam ve ekip içi dayanışma temalarını ön plana çıkarırken, aynı zamanda bölümün gidişatını belirleyecek kırılma anlarının sinyallerini veriyor. Sonunda bırakılan güçlü cliffhanger, Mesut'un tuzağı fark edip edemeyeceği konusunda merak uyandırarak izleyiciyi bölüme kilitliyor.